Evet, bugün baktığımız zaman Senna aldık. Teemo adıyla Senna oynayan değişik bir tipleme. Ben. Abi Tris var. Tris'e bence iyi gider diye düşündüm Senna. Gittim aldım. Kayn da var. Kayn da güzel bir şekilde bize destek çıkar dedim ama zaten koridora gidene kadar bizim Tristan'a anasını ağlatmış kendisine. Ya niye dalarsın ki yani?
Durumu kişiselleştir.
La beklesene beni. Bekle de beraber girelim değil mi?
Seni üzerim.
Yok. Bizim millette böyle bir sabırsızlık var. Bu adam bu arada bizim milletten değilmiş de neyse. Kata'ya güvendim. Kata aslında iyi oynadı. Kata'yı tanıyorum. Ya daha önceki maçlardan falan oynamıştım vardı. İyi güzel oynuyordu. Senna'yla yerden ruh toplama işlemi kolay olacak diye ben Senna tercih ettim. Şimdi çünkü Senna'ya baktığın zaman abi hem sis topluyorsun hem ruh topluyorsun. Baktığın zaman gerçi yerdeki mi sisti? Yoksa adamlardan aldığımız mı sisti tam hatırlamıyorum da adamlardan aldığımız sis yerdeki ruhtu. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam ya da tam tersi her neyse. Abi çok işimize gelecek. Bir de Tristana zaten kendisi kaçabileceği gibi aynı zamanda saldırıda da çok fazla aktif bir şekilde oynayabileceğini düşündüğümden dolayı gittim dedim ki ya ben seni de alayım. Hem Kayn da zaten desteğe çok çıkacak. Kata ile ki zaten bize desteğe gelecek olursa iyice hallederiz işlemi diye düşündüm. Can çalma alacaktır zaten Tristana. Ben öyle düşünerekten yani ben ondan beklentim bu olduğundan dolayı ona göre düşündüm ve ona göre oynamak istedim. Ve hero seçimini, şampiyon seçimini de ona göre yaptım. Ya adam hiç beklediği gibi oynayamadı bu arada. Adam berbat oynuyor. Yani kendi fikrim bu yönde. Ben daha iyi performans bekliyordum. Ya ben en kısa zamanda hiç ölmeyi falan böyle çok fazla takmadan agresif bir şekilde oynamam gerekiyor ki sis ve ruh toplayabileyim diye. Çünkü Senna oynayan var mı yok mu bilmiyorum. Senna aslında pek fazla oynanan bir kahraman değil. Ama aldığın zaman abi şöyle bir güzel yanı var. Sis, ruh topladığın zaman bunları nasıl topluyorsun? Düz vuruş iki kere üst üste atarsan eğer şampiyona bunun bir süresi var ama sis ya da ruh topladığın artık hangisi unuttum. Rakibe bir kere vurduktan sonra üzerine sis beliriyor. Bir kere daha vuruş yaptıktan sonra düz vuruş ya da Q ile vuruş yaparsan düz vuruş Q yapabiliyorsun. Bunu yaptığı zaman yani ikinci vuruşu yaptıktan sonra sana bir ruh ya da sis hangisi geliyorsa artık bunlardan birisi geliyor. Ruh deyip yere düşene sis, alanda topladığıma ruh diyorum. Hangisi unuttum. Neyse bunları her topladığında 20 topladığında 20'de sana menzil kazandırıyor. Bir menzil kazandırıyor.
Yani tasarımdan bu şekilde oluyor. Yani senin stun atman için kullanılan bir yeteneğin var. O da yanlış hatırlamıyorsam E'ydi galiba. E ya da W olması lazım. İkisinden birisi. Bunlardan birisini kullandığında olmuyor diye biliyorum. Sadece civarda yapabiliyorsun. Menzilde 20 menzil artışı oluyor. Bak mesela şu an baktığın zaman yeşilin üzerinde böyle bir şey var. Duman çıkıyor gibi bir şey oluyor. O da bir kere daha vurduğun zaman sana bir geliyor. Bunu üst üste üst üste tekrar tekrar yapamıyorsun. Rakibi vurduktan sonra işte bir 10 saniye sonra mı 5 saniye sonra mı ne tekrardan yapabiliyorsun bunu. İki kere vuruş yaptıktan sonra tekrardan düşürebiliyorsun.
Rakip katledildi.
Bir de yanında minyon kesildiği zaman, yani sen kestiğin zaman mesela 20 tane de bir düşüyorsa, örnek veriyorum, yere sis, ruh neyse artık. Başka birisi kestiği zaman arabalı minyondan net bir tane düşüyor.
Üst kule saldırı altında.
İnhibitor düştükten sonra çıkan mega minyon var ya, o mega minyonda da bir tane düşüyor.
Seriye bağladı.
Küçüklerden bazen büyücü minyonlardan bazen gelebiliyor. Burada tamamen benim saçmalığım.
Son nefesini verdi.
Dediğim gibi Tristana ihtimalinden dolayı boşa öldük yani. Şurada W tutturmam güzel oldu. Neden? Çünkü bekletmeye çalışıyor. Tristana pek bir şey yapmazdı ama en azından orman tarafından dedim belki gelir.
Orta kule saldırı altında.
Yani bir anda benim önüme doğru atlar, belki ateş eder falan gibi.
Takımın vadinin alametini çaldı.
Zaten sadece benim kafamda geçtiğinden dolayı adam hiçbir şey yapmıyor.
Seriye bağladı.
Bir yandan yine maçta, bu arada bunlar benim maçım. Abi hem bir yandan bunlarla uğraştım, hem o diş ağrısı oluyor.
Rakip takım katletti.
Şu an var ya, şu an var ya, Resimden bile konuşamıyorum adam akıllı. Şu anda mesela ağzımı tam açabilmiş değilim. Yani parmak falan yok. Altta çenemin arasında yok yani.
Aman vermiyor.
Hani böyle uğraşıyorum.
Takımından biri katledildi.
En azından burada bir kill aldık.
Bir rakibi katletti. Buraya kadar.
Öyle bakmak lazım. Ruh da gitti. Ya ne kadar fazla ruh toplarsa o kadar işine geliyor.
Aman vermiyor.
Benim her zaman düşündüğüm şey vardı. Derdim ki ya ben seninle oynayayım.
2'de 2.
Bir de aynı zamanda takımda Nasus olsun.
Durdurulamıyor.
Lan bir de midde Veigar. Solo'da Nasus, ortada midde de Veigar olacak. Veigar 6'dan sonra çok 9'dan sonra böyle ve zaten adamın %30, %40 canını alacak şekilde güzel bir ulti atabiliyor.
Kule yerle bir oldu.
Tek atıyor bildiğim bir yerden sonra. Nasus da zaten bir tanklaşırsa, tank olursa ulti olarak da çok işe geliyor. Çok işe yarıyor tank. Oradan da yarar oluyor. Bu arada ultisi eğer ultide gönderirken Ortada bir şerit
Rakip Rakip katledildi.
olursa böyle hasar veriyor. İyi bir hasar veriyor. Yani çok büyük bir hasar vermiyor ama ya Lux'un ultisi gibi falan filan değil. Ama yine iyi hasar veriyor. Eğer kenarlarında olursa da takım arkadaşın, bu arada o içte de olursa takım arkadaşın için geçerli. Bariyer sağlıyor. Bunun menzili sınırsız ve çok da iyi. Dediğim gibi ben genellikle zamanla güçlenen hero'ları çok seviyorum. Çok da keyifli oluyor. Ya o yüzden böyle hero'ların oynamayı çok seviyorum.
Rakip katledildi.
Çünkü tamam item alıyorsun. Item seni becerine bağlı olaraktan güçlendiriyor seni ama bir de ekstra pasif olarak kendi kendine güçlenebilen, senin yeteneğine bağlı olaraktan güçlenebilen hero olduğu zaman ben daha da çok keyif alıyorum.
Üst kule saldırı altında.
Ve son dönemlerde ben tank hero'ları da oynamaya başladım. Senna tabii bariz değil.
Seriye bağladı.
Tank hiç kasmadım bu arada Senna'da.
Orta kule saldırı altında.
Sadece burada bir şey denedim. Nedir onun adı?
Kule yıkıldı.
Burada olması lazım ya, yanlış hatırlamıyorsam. Tank kasayım dedim. İşte mesela yanında minyon kesildiği zaman ya da kestiğinde ya da öldürüldüğünde sana mesela haftada bir net pasif olaraktan can sağlıyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bu gibi bir eşya almıştım. Bu hangisindeydi? Hangi unuttum.
Hayat ölüme muhtaç.
İsmi olarak ürünün ismini de unuttum. Bunu aldım. Ya bir de ona göre dedim bir item falan alırım. Full dedim ya tank üzerine şey yaparım. Küçük çaplı bir hasar verme. Hem bariyer hem can. Zaten şurada can veriyor bu arada.
Kule saldırı altında.
Sen orada işlem yaparsan. Mesela diyelim ki o Q attığın şerit üzerinde rakip var.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Hem de rakibin karşısında ya da gerisinde, ilerisinde, yanında fark etmiyor.
Buraya kadar.
O Q'nun içinde bulunduğu sürece fark etmiyor yani. Ne oluyor bu sefer? Sana da can veriyor. Sen zaten net can veriyorsun. Arkadaşın olsun olmasın. Q'yu tutturduğun sürece.
Aman vermiyor.
Ve arkadaşına can veriyorsun.
2'de 2.
Eğer Q'nun içinde
Durdurulamıyor.
üstüne bir de rakibe hasar veriyorsun. İyi bir hasar veriyor bu arada.
3'te 3. Orta kule saldırı altında.
Benim güçlenen Q'ları. Ya tabii tank kasarsan hasar vermiyor o kadar ama yine de tavsiye edebilirim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Sen de gerçekten güzel bir hero.
Alt kule saldırı altında.
Ve bu arada bak bu yeteneği kullandığın zaman mesela E ya da W hangisi unuttum.
Kendini aştı.
Belki Senna inanılmaz derece aşırı oynayan bir insan değil. Bunu açtığın zaman o sis bulutun içinde olduğun bütün hero'lar hem hız kazanıyor hem yetenek tutturulamıyor onlar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Rakip takım tarafından Hem de hangisinin hangi hero olduğunu bilmiyor.
Rakip katledildi.
Böyle bir güzel mekanizması var.
Takımından biri katledildi. 3'te 3.
Maç güzeldi. Açıkçası ben beğendim ya.
Vermiyor.
Master'a çıkmak için girmiş olduğum maçlardan bir tanesiydi.
Rakip katledildi.
Sırayla bütün maçları paylaşacağım zaten. Nereye sırayla geçti de. Öyle tam paylaşılmamış maçlar da yok. O yüzden onlardan birisini bence paylaşması güzel ve keyifli olacak maçlarda.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Senna'yı tavsiye ediyorum kısacası. Senna oynayın, oynattırın. Çünkü hem zamanla güçleniyor ama biraz da aktif olmanız lazım.
Adaların son.
Draven gibi düşün yani. Hem Draven gibi oynayacaksın. Üst üste üst üste atışlar yapman gerekiyor. Hele ki sen kalkıp da zaten bunu support olarak oynuyorsan çok daha karlı çıkarsın. Bir yerden sonra ADC gibi oynamaya başlayabiliyorsun yani bunda. Çünkü support gibi oynamazsan inanılmaz derecede hasar veriyor. Daha doğrusu support gibi oynamaktan ziyade sen kalkıp da eğer tank kasmazsan bunu hem zaten Q'su can yeniliyor senin.
Rakip katledildi.
Hem takım arkadaşının canını yeniliyor. Hem sabitlemesi var.
Geçiyor. Buraya kadar.
Yani daha ne olsun? Burada gördüğünüz mesela can yeniledi. Bu adam daha ne yapsın? Daha doğrusu bu kadın daha ne yapsın? Çok güzel bir hero. Ya bence biraz gölgede kalıyor ama yine de keyifli, eğlenceli.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Maç başlarında pek fazla işlevi olmasa da maç ilerledikçe işlevi daha da artıyor denilebilir.
Zafer.
Güzel bir maçtı. Oynayan herkesin de eline sağlık.